Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sinan, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada ilk başta şunu belirteyim. Ben güvercin ilacı satmıyorum. Sadece ilaçların faydalarından ve tanıtımını yapıyorum. Bu bilgilendirmeyi yapmış olayım. Bugün Pantex Tyson firmasının Rondizol 40 ürünüyle karşınızdayım. Markası Rondizol 40 Parlament 750 mg. 100 gramlık ambalajında. Şu şekilde arkadaşlar, orijinal hologram olmalı. Bandrolü üstünde olmalı. Böyle yaptığınızda elinizle basılı yazıları, ifadeleri hissetmelisiniz arkadaşlar. Bir de şurada gördüğünüz gibi bu etiketi görmelisiniz arkadaşlar. Orijinal ürün olarak. Şimdi %40 rondizol, %50 tetracyclines antibiyotik yazıyor üstünde. Şurada trikomonisisten bahsediyor. Şimdi hep birlikte bu rondizol 40 ürünün ne işe yaradığından bahsedelim. Geçmeyen ağız içi yaralarda, kusmada, ani yavru ölümleri, ağız içinde ve gırtlakta peynirimsi yaralar, zayıflık, beyaz ishal, derin nefes alma, çabuk yorulma, kronikleşen akciğerdeki hastalıkları, kondisyon kaybında, kursakta sulanmada, yumurtadan kesilme, solunum güçlüğü gibi hastalıklarda kullanılır. Zaten kuş bakanlığı çoğu kişi profesyonel anlamda üretici arkadaşlar bu ürünleri sık sık kullanıyorlar, rondizol 40 ürününü. Bu rondizol 40 ürünü genel anlamda herkesin bildiği gibi yani çiçek, iç çiçek hastalıklarında, ağızda peynirleşmede ve tricomanasis hastalığında kullanılır. Tricomanasis hastalığı güvercinlerde sarı dışkılar görükür ve yavru yumurta alamazsınız arkadaşlar. Yumurta alsanız bile yani dölsüz olur yumurtalar. Keser. O yüzden varsa böyle tricomanasis hastalığı ilk önce onu tedavi etmelisiniz. Bazı arkadaşlar soruyor yani kuşlarım yumurtluyor ama içinden yavru çıkmıyor diye söylüyorlar. Yani bakıyorum dışkılarına attıkları videolarda, görsellerde. Tricomanasis o kesiyor. İlk önce onu tedavi etmelisiniz. Tabi kısırlaşmış kuşlar da olabilir. Onda da E vitamini, selenyum kullanmalısınız. Birçok ürün var.
Şimdi rondizol 40 ürünün şöyle açalım kapağını. Toz olduğu için dökülüyor. Gırtlağına kadar çalkalandığı için gelmiş. Şu şekilde kendi bir kaşığı var. Ölçüsü 2 litre suya bir kaşık. Ne kadar süre? 5 gün. 2 litre suya bir kaşık koyup karıştırıyoruz arkadaşlar. 5 gün boyunca kullanıyoruz. Sonrasında vitamin takviyesi yapıyoruz arkadaşlar. Yani siz bunu 1 litre suya vereceksiniz. Yarım kaşık vereceksiniz. Sularına 5 gün boyunca. <clears throat> Tek kuş verecekseniz çay kaşığının ucuyla arkadaşlar ağzına döktürün, az bir şey. Yani ne kadar bir şey? Mercimek tanesi kadar, mercimekten biraz da büyük olabilir. Yani çay kaşığının ucuyla ağzına döktürün, ardından şırıngayla su basın. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Güvercinlerime aşılamadan evvel 3 gün boyunca rondizol 40 ile içini temizliyorum kuşların. Ondan sonra aşısını vurup 3 gün boyunca da her gün taze hazırlamak şartıyla güvercinlerime <clears throat> vitamin vermiş oluyorum. Affedersiniz. Bu şekilde kuşlarım sağlıklı, huzurlu, refah içinde yaşıyorlar. Bu arada Nisan sonu yaza girerken biliyorsunuz veba şey olacak. Kuşların veba hastalığı yayılıyor. Muhakkak kuşlarınızı aşılamalısınız arkadaşlar. Veba karma aşı olarak oluyor. Şeklinde vurursanız daha iyi olur. Yoksa kuş kaybınız olur, toplu kümes ölümleri olur. Veba öyle bir hastalık ki bulaştı mı götürüyor. Bulaşmadan evvel aşılamalısınız kuşlarınızı. Buna da dikkat edin. Kaybetmek istemiyorsanız hayvanlarınızı. Kanalımda abone sayısı ve videoların gösterim sayısı arttıkça yeni içerikler yüklemeye dikkat ediyorum. Bu şekilde güvercin hastalıklarının tanıtımını, reklamını iyi yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.